Evet arkadaşlar merhaba. Burada e, gizli bir Hellcase çekilişi buldum. Sizinle paylaşmak istiyorum. otuz üç saati kaldı. Yani şu çekilişten farklı Hellcase sitesinde bakın. Buradaki çekilişten farklı. Bunun iki günü var. Buna da katılmayı unutmayın. Bunun da linkini aşağıda tekrar paylaşacağım. iki gün kaldı buna. Ee, bunun ise otuz üç saati var. otuz üç saati var. Toplamda altı ödülü var. Ee, gayet de güzel ödüller gördüğünüz gibi. Talon Knife, ee, bir eldiven, bir Shadow Daggers, Gamma Doppler, A W P Asimov üçüncüye, dördüncüye Nightwish A K, Factory New, bakın dikkat edin. E, altıncıya da e, bir M dört A dört A bir S veriyor, Kontrol Panel isimli. Fiyatları yazıyor mu bu şeylerin? Bakalım. Evet, birinci dört yüz kırk iki dolar alıyor. İkinci yüz yetmiş beş dolarlık skin. Ee, üçüncü yüz yirmi dokuz dolarlık bir skin alırken, e, dördüncü yüz altı dolarlık, e, Nightwish alıyor. Beşinci doksan sekiz dolarlık alıyor ve altıncı son olarak kırk yedi dolarlık bir skin alıyor arkadaşlar. Bunu da değerlendirmenizi tavsiye ederim. Zaten çok kısa bir süresi kaldı. Ben de hemen kısa olanları yapmıştım daha önceden. Ee, şurada bir bunu yapamıyoruz çünkü bir kasa açmamızı istiyor dört dolarlık. İsterseniz siz de yapabilirsiniz, bilmiyorum. Bakalım diğerlerine hemen yapalım. Instagram'ı ziyaret et diyor mesela. Bir, e, sanırım profesyonel, evet profesyonel C S G O player'ı. Ee, evet, TikTok'a gir diyor. Bakalım. Benim TikTok'um yok arkadaşlar. Kabul edecek mi bilmiyorum. Kabul etti. Hellcase'i takip et diyor. on yedi saniye bunun bekleme süresi var. Bir bekleyelim. O sırada istediğinizi yapabilirsiniz. O sırada şunu tanıtayım size. Bu da, e, üç bin dört yüz dolarlık bir çekiliş arkadaşlar. iki yüz kişiye toplamda iki yüz kişiye, e, ödül verecek. Daha önceki videomuzda bunu paylaşmıştık aslında. E, yine de, e, şöyle bir ödülleri size göstereyim. yedi yüz yirmi yedi dolardan başlıyor, dört dolara kadar iniyor. Bunu da tavsiye ederim. Evet, bu da geldi. Like diyor. Like atmadığımız halde aldı. Evet, YouTube'a bir gir diyor.
Welcome to Hellcase.
Bir bak diyor.
This is Crossy.
Girdik, baktık, kabul etti bile. Snapchat. Snapchat'im maalesef yok. Zaten, e, telefonum da kırıldı. O yüzden, e, bir şey yapamıyoruz. Evet, bu kadar arkadaşlar. kırk bir entry kazandık gördüğünüz gibi. Muhtemelen siz de kırk bir entry kazanırsınız. Ee, en fazla işte Şu kasayı, dört dolarlık kasayı açan kişiler önünüze geçebilir. Veya Snapchat'iniz varsa elli bir entry kazanırsınız. otuz üç saatiniz var. E, gayet güzel bir çekiliş tavsiye ederim arkadaşlar. Peki yeni çekilişler, e, gelecektir. Abone olmayı, takipte kalmayı, e, unutmayın. İyi günler dilerim.